Seni, anlatabilmek seni, iyi çocuklara, kahramanlara. Seni, anlatabilmek seni, namussuza, halden bilmez kahve yalana. Arda arda kaç zemheri Kurt uyur Kuş uyur Zindan uyurdu Dışarıda gürül gürül Akan bir dünya Bir ben uyumadım Kaç leylim bahar Hasretinden prangalar eskittim Saçlarına kan gülleri takayım Bir o yana, Bir bu yana Seni Bağırabilsem seni Dipsiz kuyulara Akan yıldıza Bir kibrit çöpüne Varana Okyanusun en ıssız dalgasına düşmüş bir kibrit çöpüne yitirmiş tılsımını ilk sevmeleri yitirmiş öpücükleri payı yok apansız gelen akşamdan bir kadeh bir cigara dalıp gider ne seni anlatabilsem seni yokluğun cehennemin öbür adıdır üşüyorum kapama gözlerini